Merhabalar. E, bu videoda anlatacaklarım özellikle artık evine anahtarla girmekten <laughs> gına gelen ve e, parmak iziyle kapısını açmak isteyenler için oldukça faydalı olacak. E, Marelli Magic parmak izli bareli belki biliyorsunuzdur. Ben yaklaşık altı yedi senedir kendi evimde kullanıyorum zaten. <laughs> Ama üstüne bayağı bir versiyon geldi. Şimdi dördüncü versiyon da geldi ve şimdi bu yeni gelen özelliklerle ilgili size bilgi vermek istiyorum ve yeni ürünle ilgili. Önce belki bilen vardır, bilmeyen vardır. Marelli Magic parmak izli barelle ilgili birkaç bilgi vereyim. Ee, ürünün montajı şu anda parmak izli bareller arasında en kolayı. Şuradaki gördüğünüz e, alien vidasını çıkartıyorsunuz içinden çıkan anahtarla. Topuz tık diye çıkıyor ve normal barel gibi takabiliyorsunuz. Yani takmanız beş dakika sürüyor. Yani normal diğer ürünlerde beş yüz altı yüz lira alınan montaj ücreti bunda kesinlikle yok. Diğer iyi özelliği de kapınızı güvenlik altına alması. Diğer parmak izli barellerin hiçbirinde böyle bir güvenlik sistemi yok. Çünkü e, bu üründe anahtar yok. Anahtar yok ne demektir? Maymuncukla ve diğer şeylerle kapınızı açma şansları yok demektir. E, ayrıca daha da e, önemlisi ürün e, kırılmaya karşı da çok dayanıklı. Hatta bir videosunu koymuştum. Adam bir böyle <laughs> şey gibi dalıyordu e, çekişle hunharca ürüne, yine de kırılmadı. O yüzden eh bir barel zaten kırılmıyorsa, anahtar maymuncuk da açılmıyorsa girmeleri çok zordur. O yüzden güvenlik seviyenizi de bayağı bir üç beş seviye yukarı e, taşıyor ürün. Ürünün çalışma mantığı da çok basit. Geliyorsunuz, uyandırdınız ürünü, parmağınızı gösterdiniz. Tık, hemen kapıyı açıp giriyorsunuz. Kendiniz çeviriyorsunuz. Kilitleyebilirsiniz, şey yapabilirsiniz. altı saniye sonra zaten veya on saniye sonra neyse otomatik olarak şey yapıyor. E, yine açık oluyor. Kilitlemiyor yani. Gördüğünüz gibi boşa dönüyor. Yani ürünün çalışma mantığı gerçekten çok basit. Tek yapmanız gereken parmağınızı göstermek ve tık diye açmak. Yani anahtarla artık hiçbir işiniz yok. Anahtar olmadığı için kapıda kalır mıyım diyenler var. Bu da kesinlikle mümkün değil üründe. Çünkü U S B yedek e, anahtar gibi bir sistem var. E, iki çeşit motor olduğu için kapıda kalmanızı imkansız kılıyor. Başka bir videoda anlatmıştım. <laughs> Onu, onu seyredebilirsiniz sonradan. Bu ürüne yeni eklenen özellik şu anda bence çok iyi. Çünkü diğer hiçbir parmak izli barelde bu yok. Ee, bazen çok küçükler veya yaşlı insanların parmak izleri çok şey olmadığı için e, belirgin e, parmak izini okutamıyorlar. Şu andaki Marelli'deki parmak izi en iyi seviyede olmasına rağmen özellikle diğer daha ekonomik ürünlerde veya çok daha pahalı olmasına rağmen e, aynı kalitede kullanmayan ürünler de var. E, onlarda bu parmak okumama sorunu çok daha fazla oluyor. E, onun için bu e, çok iyi bir özellik geldi bence, çok iyi. E, üç tane kart geliyor ürünle birlikte. Yani çocuğunuza vereceğiniz bir kartı şu şekilde göstereyim. Çıkaralım. Gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi unlocked, yani kapı açıldı tekrar. Yani bu kadar basit. Yani böylece e, çocuğunuza, evde varsa annenize, babanıza veya belki temizlikçinize vereceğiniz bu kart sayesinde kapınızdan girmeleri üç saniyeyi bulmayacak ve büyük bir kolaylık bence gerçekten. Ürüne bir aksesuar daha geldi. Bir önceki versiyona da uygun gerçi bu aksesuar. Onu da ayrı bir videoda anlatırım uzatmamak için ama sadece bilgi amaçlı söylüyorum. E, şu şekilde gördüğünüz e, Marelli'nin Bluetooth e, Wi-Fi modülü ve Bluetooth modülü oluyor. Bunu internetinize bağladığınız anda e, dünyanın neresinde olursanız olun, isterseniz Amerika'da olun, kapınızı açabileceksiniz. E, ve böylece atıyorum yurt dışında yaşıyorsunuz, komşunuz girmek istiyor. E, tek yapmanız gereken e, cep telefonunuzdaki aplikasyonuna girip e, açma düğmesine basmak. Bu, bu açma düğmesi kilidi açıyor ve kapıyı çevirip direkt girebiliyorlar. İnanılmaz bir kolaylık sağlamış. Bu tabii opsiyonel. <laughs> Bunu ayrıca isterseniz alıyorsunuz. Bu bilginiz olsun. Yani <laughs> ben kullanıyorum diye değil, gerçekten şu anda parmak izi sistemler arasında zaten en iyilerden biriydi yani fiyat kalite dengesine göre. Fakat bu yeni gelen kart özelliğiyle bence rakipsiz şu anda ve çok işinizi gerçekten çok kolaylaştıracak. Bu elektronik sisteme geçmeniz ve anahtarı bırakmanız bence çok daha iyi. Hem güvenlik altına alın kendinizi, hem konfora geçin, <laughs> hem de e, rahat rahat çoluğunuz çocuğunuz evinizden rahatlıkla girsin. Herkese anahtar vermekle uğraşmayın. Marelli Magic parmak izli bareli de en uygun fiyatlarla hırdavat fırsatı nokta com online satış sitemizde ve bayilerimizde bulabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarda gelecek programlaması ile ilgili ve diğer yeni ürünlerle ilgili onlarla ilgili de haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler.